Merhabalar sevgili yaylar. on beş Ocak iki bin yirmi dört haftası sizin için buradayım. Şu anda kahve falınızı yorumlayacağım ve tarot kartınızı yorumlayacağım sizler için. Güneş, ay ve yükselen burcu yay olan arkadaşım, şu an sizin için çekiyorum bu videoyu ve sizi bekliyorum niyet etmenizi. Yay burcu hazır mısın? Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için kapattım. Evet, şu an beni izleyen yay burcu, sana özel yorumlayacağım. Dileğinin, isteğinin en kısa sürede gerçekleşmesi temennisiyle de size falınızı göstermek istiyorum. Dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyerek, sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşarak, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz. Yorum yazmanız, beğenmeniz çok kıymetli. Videolarımın önerilen videolar arasına girme şansını elde edecek sizlerin desteği sayesinde. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da takip edebilirsiniz. Takip ederseniz mutlu edersiniz beni. Evet sevgili yaylar, burada mısınız şu anda? Bir şeyler var elinde tuttuğun, çok kıymet verdiğin. Yani düşürmemek için mi ya da kaybetmemek için mi çok o kadar sıkı tutuyorsun ki, yani maddi olarak da değerli bir şey tabii ki ama manevi olarak da değer verdiğim bir şey. Aman dikkat edin lütfen bu hafta. Böyle bir hafif aksilik ya da bir kaza yaşanabilir. Maddi olarak biraz sizi zorlayabilir yenisini almak. Çıkan bir para var çünkü cüzdanınızdan. Ama bir annenizin bir yakını var, sizi düşünüyor sevgili Yay burcu. Ya da bir para meseleniz var, belki alamadığınız bir para da olabilir. Bu parayı size getirip verecek ya da hiç beklemediğiniz anda maddi destek sağlayacak. Dayınız mı, teyzeniz mi, annenizin bir yakını. Sizi oldukça şaşırtıyor ama bu beyefendi ya da hanımefendi. Şaşıracaksınız. Belki de uzun zamandır bekliyorsunuz getirmesini, parayı size vermesini ama vermemiş. Bu beyefendi ya da hanımefendi olabilir ama bu hafta verecek ve çok da fayda göreceksiniz aslında bu gelen parayla da iyi değerlendireceksiniz. Zaten siz e, bu hafta çok mücadele et, ederseniz paranızı çoğaltıyorsunuz, yatırımlarınızı çoğaltıyorsunuz.
Bir de kendi işinizin sahibi olma isteğiniz çok yoğun sevgili Yay burcu ve bunun için de değerlendireceksiniz ve yapmak istediğiniz iş ailenizin karşı geldiği bir meslek mi, iş mi ya da bir iş yeri mi? Ailenizi de ikna edeceksiniz. Onlarla konuşacaksınız ve sizi dinleyecekler, merak etmeyin. Bu kendi işinizin sahibi olma e, düşüncesi ya da isteğini hayata geçiriyorsunuz artık. Adımını atıyorsunuz. Böyle paylaşılmayan bir mal, mülk ya da tarla, yani bu büyüklerinizden kalan bir yer. Onunla ilgili bilmedikleriniz var. Yani sizin payınıza düşen çok az. Sevgili Yay burcu, söylenmeyenler var. Eğer bu konu üzerine giderseniz iyi olur. Araştırırsanız. Önemli bir mesele var. Hayal ettiğiniz bir ev var. Almak istediğiniz ya da kiralamak, oturmak istediğiniz bir ev. Yani hayalini kuruyorsunuz bu evin. Uzun zamandır kuruyorsunuz. Yetkili biriyle görüşeceksiniz. Böyle kamuda olan bir kişi, devletle bağlantısı olan bir kişi. Anlaşacaksınız. Bu kişi ya da size yol gösterecek, bilmiyorum. Bir konuşma geçiyor aranızda. Yani bir para kazanmışsınız. Siz şans oyunu mu oynuyorsunuz? Ya da bir yarışmaya mı katıldınız? Ama bu para size gelmemiş. Bunun da biraz sıkıntısını yaşamışsınız. Söz verilmiş, yerine getirilmemiş. Gecikmiş bir para var. Ama e, bu paraya ulaşacaksınız. Haber var size. Parayı yatıracaklar hesabınıza. Sevgili Yay burcu. Sağlığınız için de biraz paraya ihtiyacınız var gibi ya da ailede sağlık problemi olan kişinin e, maddi olarak sıkıntıları var. Sağlığıyla ilgili ya da ilaçlarıyla ilgili bir operasyon mu geçirecek bu kişi? Paraya mı ihtiyaç var? Bu parayı da çözeceksiniz inşallah. Sağlığına kavuşacak. Maddi bazı olanaksız durumlar var. Ee, bu operasyonu geçirmesi mi gerekiyor? Tedavisinin olması mı gerekiyor? Bu para bulunacak. Elinizdeki malınızı, mülkünüzü birilerine karşı koruyacaksınız bu hafta sevgili Yay burcu. Yani birilerine savaş veriyorsunuz. Bu aileniz mi? Ya da çevrenizde güvenmediğiniz kişiler mi var? Yani onlara karşı bir koruma kalkanı geliştirmişsiniz.
Ve onların istediği imzayı atmayacaksınız sevgili Yay burcu. İyi de yapıyorsunuz. Yani sizi böyle zor durumda bırakacak, yani malınızı, mülkünüzü kaybetmenize neden olabilecek bir imza isteyecekler. Alelacele getirilen bir belge var burada imzalamanızı istedikleri. Siz onay vermeyeceksiniz, iyi de yapacaksınız. Yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Kendinizi gerçekten çok seviyorsunuz artık. Böyle bir tarz değişikliğine mi gittiniz? Görüntünüzü mü değiştirme kararı aldınız ya da alıyorsunuz? Sonuçları sizin için çok iyi olacak. Evlatlarınızla ilgili bir mesele var sevgili Yay burcu. Bu mesele için bu hafta adım atmanız gerekiyor. Olumlu sonuç alabilmeniz için sorun neyse. Evleneceğiniz e, kişi ya da eş adayınızla ilgili merak ettikleriniz var. Bu merak ettiklerinizi ya da sorunları çözmek için bu hafta birileriyle görüşeceksiniz sevgili Yay burcu. Ve aslında aklınızdaki bütün soru işaretlerinde bu yaşlı beyefendi ya da hanımefendi gideriyor. Artık daha kararlı olacaksınız yaşadığınız ilişkide ya da evliliğinizde. Belki de o kişinin anlattıkları size cesaret verecek. Belki de evlenmeyi düşünüyorsunuz ama şüpheleriniz var bu evleneceğiniz kişiyle, adayla ilgili. Bir evlilik kararı alacaksınız. Bu kişiyle görüşmeniz gerekiyor gibi hissediyorsunuz zaten. Bu görüşme sonrası daha net olacaksınız. Çok fazla düşünceler var zihninizde sevgili Yay burcu bu hafta. Özellikle maddi konulara çok yoğunlaşmışsınız. Ama yalan söyleyen birisi de var. Özellikle parayla ilgili yalan söyleyen. Bu sizin ortağınız mı? Ya da parayla ilgili iş yaptığınız kişiler mi? Ya da ortak paranız var aile içerisinde. Bu kişiler de olabilir ama yalan söyleyen, yalana meyilli olan kişiler var. Onları biraz sizi düşündürecek bu hafta. Belki de bir ortaklığı sonlandırabilirsiniz.
Babanızla ilgili düşüncelisiniz sevgili Yay burcu. Onun yaşamı, hayatı, sağlığıyla ilgili çok fazla kaygılarınız var. Ama kalıcı bir çözüm bulacaksınız babanız için. Güzel bir ya da yaşam sunacaksınız ya da sorununu çözeceksiniz babanızın. Neyle ilgili problem yaşıyorsa. Eşinizin ailesiyle ilgili de bir meseleyi artık sonlandıracaksınız. Çok uzamış bu mesele. Bir mal paylaşımı var. Eşinizin ailesiyle ilgili eşiniz dışarıda bırakılmış gibi sevgili Yay burcu. Ona destek olacaksınız. Yani e, paylaşımlı olan malınızı korumaya çalışacaksınız diğerlerinden ya da hakkınızı arayacaksınız bu hafta. Harekete geçiyorsunuz. Aşk hayatında ne bekliyorsanız bu hafta hayatınızdaki kişiye bunu söyleyeceksiniz artık çekinmeden. Çok üzerim diye mi düşünüyorsunuz ya da kırarım gibi mi düşünce içerisindesiniz? İsteklerinizi söyleyeceksiniz. Karşı tarafın artık ne düşündüğünü önemsemeyeceksiniz. Kendinizin değerini aslında anladığınız bir hafta. Maddi kayıplar çok vermişsiniz sevgili Yay burcu. Artık telafi etme zamanı gelmiş. Yurt dışına gitmek isteyen kim sevgili Yay burcu? Bu kişi istediği parayı bulacak. Yurt dışına gitme fırsatı, maddi konular biraz engel olmuş ama bulacak. Bakın yirmi bir rakamı çıkmış. Kendinizi bu hafta maddi konularla ilgili kontrol edeceksiniz. Hata yapmak istemiyorsunuz çünkü. Etrafınıza çok fazla ilgi toplayacaksınız. Ya da size çok ilgilenenler var sevgili Yay burcu yalnızsanız.
Bu, bu zamana kadar kendinizi böyle gizlemiş gibisiniz. Bulunduğunuz çevrede böyle saklamış gibisiniz. Meziyetlerinizi saklamış gibisiniz ya da kendinizi saklamış gibisiniz ya da çok yalnız kaldınız sevgili Yay burcu. Bu hafta kalabalıklar içerisindesiniz ve yeteneğinizi öne çıkaracaksınız. Kendinizi öne çıkaracaksınız. Yalnızsanız da sizi fark edenler var. Güzel de bir teklif var. I ya da İ harfi var isminde ya da soy isminde. Başkalarının dualarındasınız sevgili Yay burcu. Onlara denk düşüyorsunuz. Bakın parayla ilgili yeni bir girişim önünüzde. Yeni bir kapı, büyük bir kapı açılacak. Zaman ruhuna erişeceksiniz aslında bu kapıdan geçtikten sonra. Taşlar yeniden dağılıyor. Sevgili Yay burcu sizin için. Giden biri olmuş. Bırakın gitsin. Gitmesi gerekiyormuş. Sizin hayrınıza. Üzülmeyin lütfen. Gözyaşlarınızı silin artık. Uzun süredir cesaret edemediğiniz bir iş mi var? Ya da görüşmek istediğiniz biri mi var? Bu cesareti bu hafta görüşeceksiniz. Cesaretinizi topluyorsunuz. Artık ne istediğini biliyorsun. Umutsuzluğu bırakıyorsun. Hayalini yaşıyorsun en önemlisi. Bakın baykuş çıkmış burada da. Parayla ilgili yüzünüz gülecek inşallah. Sağlam adımlar atarsanız sevgili Yay burcu. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için efendim. Sağ olun, var olun sevgili yaylar. Kartınız da gelsin sizin için. Değnek üçlüsü kartı size mesajı. Evet, ilerleyeceksin diyor. Öngörülerinde haklısın. Bir deniz aşırı bir yere gitme durumunuz söz konusu olabilir. Ee, ve yeni ufukların aslında sizin önünüzde olacağı bir hafta. Neye emek veriyorsanız bu emeklerin karşılığını göreceksiniz. Geçmişte belki bazı girişimlerde bulundunuz, emekler verdiniz. Şu anda olmadı dediğiniz neyse bir anda gerçekleşebiliyor. Ee, belki de bir yatırım yaptınız sevgili Yay burcu. Geçmişte yapılan bir yatırımdı. Bu hafta bununla ilgili katlanarak büyüyen bir yatırım, yani kazancınızın artması söz konusu olabilir. Yani bu hafta çok fazla düşüneceksiniz. Düşünceleriniz çok olacak. Evet.
Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, iyi haftalar diliyorum sevgili yaylar. Kanalımda kalın efendim. Paylaşmayı unutmayın videolarımı. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da bana ulaşabilir. Beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi haftalar.